Evet. Selamun aleyküm. Sizleri çok seviyorum.
Her yer temizlenmiş.
Sizleri arkadaşlar kardeşimden daha çok seviyorum. Kardeşimi göstermeyeceğim. Hepinize selam olsun dostlar. Şok. Ne oldu? Kuş nerede?
Ha, burada.
Vereceğim mi telefonu?
Yine?
Vereceğim mi? Soru sordum.
Ha.
Teşekkürler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kupa kasacağız. Şu an birisinin benle oynayacak mı diye bekliyorum. İsteyenler ben yazabilir. İsteyenler ben... Lan ne oldu? Oğlum Ozan sen mi geldin? Sen hoş geldin. Seni ben moderatör yapmışım lan. Hayırlı olsun Ozan. O moderatör yapmışım seni. Galiba ben bunu bir hafta önce falan yaptım Ozan. Sen benim canlı yayında olduğumu nereden anladın? Ne oldu ki? Niye çıkıyorsun? Yayına like attın mı? Atmışsın. Bay bay. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben canlı yayın açtığımda durduk yere birilerini engelleme, tamam mı? Sıfır kişi var. Aga be. 10 yıl sonra ben bakalım neredeyiz, ne yapıyoruz?
Bay bay Ozan. Sağ. Bakalım neredeyim, ne yapıyorum. Aleykümselam. Aleykümselam. Beni sevenler bir bir yazabilir mi? Allah için bir şey deneyeceğim. Neyse. <laughs> O zaman ne ara geldi lan? Bakalım 10 yıl sonra ben neredeyim, ne yapıyorum? Hepinize selam olsun. YouTube'da canlı dayım. Canlı yayındayım. İsteyenler izlesin. Ozan izledi. Hatta. Arkadaşlar şu beğeni sayısını bir 5 yapalım. Yaparsak Allah razı olsun sizden. Yaparsak Allah razı olsun sizden. Allah bütün isteğiniz neyse. Şimdi Crow'la. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Siz ben yarın görüşürüm seninle. Tamam mı? <laughs> Bakalım 10 yıl sonra ben neredeyim, ne yapıyorum? Koy, koy, koy. Oh. King baby. Oh. Oh.
Kapatıyorum, birazdan geri açacağım. Bir kişi gelmiş. Kim gelmiş? Bir kişi gelmiş. Kim olduğunu yazsın. Ozan değilse kapatacağım. Ay, Ozan değilse kapatmayacağım. Bir kişi gelmiş de onun için. Kanka merhaba yaz. Yani sağa yaz, bir şey yaz. Eğer yazmazsan şimdi yayını kapatacağım. 10 saniye. 10 9 8 10 ya. Bekle kanka. Ha, şimdi senin göstereceğim. Kardeşim yeni seni 24 saat sonra. 24 saat. Ayıp değil mi kanka? Allah bilir kaça gidiyorsun. Büyük ihtimalle 6'ya 7'ye falan gidiyorsun. Şu an zaten mesaj yazamıyorsun. Beni soruyorsan ben 7'ye gidiyorum. Hadi şimdi ananı görürsün orada.